Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şiş ile örebileceğiniz yapımı gayet kolay, çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpim BİM Market'ten almış olduğum altın ilmek anti peeling özellikli bebe ipi yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda. Şiş numaram da üç buçuk numara. Dilerseniz modelimin yapımına geçelim. Şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı üç ilmek ve katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben lastik niyetine bir diş haroşa ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Sizler dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Modelimizi örgümüzün ön yüzünden kuracağız. Modelim dört sıradan oluşuyor. Şimdi modelimin ilk sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzünde modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada da bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane doluyorum. Yani arttırma yapmış oldum. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Bir tane daha düz örüyorum. Tekrar bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Modelimin üçüncü sırası da bu şekilde. Bir doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir tane doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Modelimin üçüncü sırası da bu şekildeydi. Şimdi örgümün arka yüzünde son sırasındayım.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bir doladım. Bu iki tane ters ilmeğimi tekrar düz örüyorum şu şekilde. Tekrar bu doladığım ilmeği de düz ördüm. Bir doladım. İki tane ters ilmeğimi düz ördüm. Bir tane düz ördüm. Yani aynı işlemi yapmış oluyoruz. Bir doladım. Yalnız burada ilmeklerim ters oluyor. Bu iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. İkisini bir örerek alıyorum. Bu doladığım ilmeğimi de düz ördüm. Bir doluyorum. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte örerek aldım. Bir düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte örerek aldım. Bir tane düz aldı, ördüm ve kenar ilmeğim. Bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Şöyle. Şimdi ilk, ilk modelimizi kurarken yaptığımız gibi burada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra sonuna kadar, yani ikinci modelimin ilk sırasını kuruyorum şimdi. Bütün model, bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci modelimin ilk sırasındayım. Ve kenar ilmeğim. Örgümün ikinci arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Burada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. İkinci modelimin kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz ilmek. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz örüyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm. Tekrar bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte ördüm. Bir tane düz ördüm ve kenar ilmeğim.
Şimdi modelimin son sırasında arka yüzdeyim. İkinci modelimin kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada aynı işlemi yapıyorum. Bir doluyorum. Burada yalnız ters ilmeğim olmuş oluyor. Bu ters ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak kesiyorum. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak kestim. Düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. Düz ördüm. Tekrar bir doladım. İki tane ters ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Dördüncü sıra arka yüzde bu işlemi yapıyoruz. Tekrar bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bu doladığım ilmeği de tekrar düz olarak ördüm ve kenar ilmeğim. Şöyle iki tane modelimizi sizle beraber kurmuş olduk. Modelim çok güzel, ajurlu, yapımı da gayet kolay bir model. Ben şimdi kamera arkasında hazırlamış olduğum modelin ilerleyen halini sizle paylaşayım. Modelimin ilerlemiş hali bu şekilde. Karışık gibi gözükse de gayet yapımı kolay, çok güzel bir örgü modeli. Hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Arkası da şu şekilde. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Modelimi bir de bu renkte çalıştım. Aynı model. Bunda da çok güzel oldu. Ajurlu. Yaz, e, yazlık bu örgülerinizde, bluzlarınızda, hırkalarınızda yakışacak güzel bir model. Yakadan başlama bir bebek yeleğinin roba kısmına da uygularsanız çok güzel olur. E, mevsimlik bir yelek örmüş olursunuz. Bunu da arkasını göstereyim. Yeleği, ay pardon, modelimin yapılışı bu şekildeydi. Çok güzel çıtı pıtı bir örgü modeli, yapımı da gayet kolay. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü videomda görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, hoşça kalın.